Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Süper Kumbara'nın süper çocuklarıyla şahane bir ısınma turu geçirdik ve şimdi geldik ikinci turumuza. Bence arkadaşlarım da zaten hazırlar. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
İkinci tur için hazır mıyız?
Evet. Evet.
Evet.
Şahanesiniz. O zaman İpek için geliyor her tablomuz.
Ordunun O'su.
Ordunun O'su doksan puan değerinde ve teknolojiden geliyor sorumuz. <laughs> Bir filmin veya belgenin perde üzerinde görüntüsünün oluşturulmasıdır. Süremiz başladı. Böyle perdeye yansıtılması ne oluyor o?
Projeksiyon.
Projeksiyon mu doğru cevabımız, görelim. Bravo! <laughs> Harikasın İpek. Enes için gelsin harf tablomuz.
Yumuşak G.
Yumuşak G yüz altmış puan değerinde ve nereden geliyor biliyor musun? Sen deyimler seviyor muydun?
Atasözleri.
E, deyimlerden geliyor. <laughs> Gelsin görelim. Çok alçak bir ses tonuyla eğilip birine bir şeyler söylemek anlamındaki deyimdir. Süremiz başladı. Ne olur arkadaşlar? Alçak sesle ne yaparız? <laughs> İpek?
Kulağına fısıldamak.
Eğer doğruysa bu turun en yüksek puanı olan yüz altmış puanı Enes ve İpek'in ortak çalışmasıyla kumbaramıza ekler miyiz? Harikasınız. <laughs>
Çak.
Bravo, şahanesiniz. Alya için alalım harf tablomuzu.
Kardeşim Selim'in S'si.
Selim'in S'si. Selim de burada bugün değil mi geldi?
Evet.
Selim çok küçük daha. Kaç aylık? Daha yaşında değil galiba.
Bir yaşına girdi.
Bir yaşına girdi mi? Selim'cim şu anda burada, o da bizim seyircilerimiz arasında. İyi ki geldin Selim. Coğrafyadan geliyor ve yüz on puan değerinde. Yer çekimi, eğim, su gibi kuvvetlerin etkisiyle zeminde görülen harekettir. Süremiz başladı.
Toprak kayması.
Düşündü, düşündü ve cevabı verdi. Doğru mu görelim? Harikasın Alya. <laughs> Şahane gidiyorsunuz arkadaşlar. Eren'cim senin için geliyor harf tablomuz.
Annem Aynur'un A'sı.
Aynur Hanım'ın A'sı yüz puan değerinde ve genel kültürden gelecek sorumuz. Şirketlerin ürün veya hizmet alan müşterileriyle iletişimi yürüttüğü bir birimdir. Süremiz başladı.
Ararız orayı. Neresi acaba? <laughs> Neresi olabilir? Hı? Açalım mı bir kutu?
Evet.
Bir kutu açalım. Bir kutu daha. Var mı fikriniz?
Şey,
Şirketlerin ürün veya hizmet alan müşterileriyle iletişimi yürüttüğü bir birim. Ürün ve hizmet alanlarla.
ikincisini buldum da birin
Heh, söyle hadi hadi ekip çalışması en sevdiğim.
ikincisi
En sevdiğim. Söyle ikinciyi.
mer- bir şey merkezi de.
Tamam, ne merkezi olabilir? Geldi bak, ekip çalışması bu işte.
Çağrı merkezi.
Katılıyor muyuz?
Evet.
O zaman Eren, Alya, Enes ve İpek'in ortak çalışmasıyla kumbaramıza elli puan daha, seksen puan, elli değil, ekler miyiz görelim? Harikasınız. <laughs> Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. İkinci turumuzda da ilk dört sorumuz geride kaldı. Şimdi İpek'ten bir tahmin alalım. Kumbarada kaç puan birikti?
Olmuştur bir bin.
Bin olmuş mudur diyorsun Enes?
Olmuştur. yedi yüz.
yedi yüz Alya.
yedi yüz elli.
yedi yüz elli Eren.
Yedi yüz seksen.
yedi yüz seksen. Görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikmiş? Arkadaşlar dokuz yüz seksen puan birikmiş. İpek'cim çok yak ama çok yaklaştın.
yirmi puanla kaçırmışım.
Kutluyorum seni ve bin beş yüz yirmi puana ihtiyacımız var. Yaparız. Bu ekip yapar. Hazır mısın İpek'cim?
Evet.
O zaman harf tablomuz İpek için gelsin.
Pırasanın P'si.
Pırasanın P'si seksen puan değerinde ve anlam bilgisinden geliyor sorumuz. Çok güçlü, dayanıklı veya bozulmamış anlamındaki kelimedir. Süremiz başladı. Çok güçlü. Ne derler? Çok güçlü. Nasıl? Düşünelim Alya.
Sapasağlam.
Eğer cevap doğruysa Alya kumbaramıza seksen puan ekler mi görelim? Harikasınız. Enes için alalım harf tablomuzu.
V'nin V'si.
V'nin V'si. yüz puan değerinde ve yemeklerden geliyor sorumuz. Kuşbaşı etlerin sebze ve baharatlarla pişirilerek hazırlandığı bir yemektir. Süremiz başladı.
Çok da güzel olur arkadaşlar. Kuşbaşı etleri sebze ve baharatlarla böyle pişiriyoruz. Sebze var. Baharatları da ekliyoruz. Etler kuşbaşı. Biliyorsunuz değil mi kuşbaşı etler nasıl oluyor?
Evet evet.
Nasıl oluyor bir anlatın.
Küçük küçük oluyor.
<laughs> Böyle küçük küçük.
Aha.
Ne olabilir acaba? Yardım mı edeyim, kutumu açayım bilemiyorum.
Kutu açalım.
Tamam, kutu açalım. Hadi bir kutu daha açalım. E hadi bir kutu daha olsun. <laughs> Heh, söyle hadi, tamam, ikinciyi bulan biri var.
İkincisini buldum. Ee, kavurma gibi geldi.
Şimdi düşünelim bunun üzerine. Ne olabilir Alya?
İyi ki de koyun olur diye.
Ay yaklaştık, bir düşün. Ne olabilir?
Hmm.
Koyun değil de hani koyunların başında kim var? Kim hani? Kim olur? Evet, tamam. Var mı cevabın?
Yok.
Yok cevabımız. Enes'te var gibi, Eren'de de var gibi.
Boyun kavurma.
Boyun mu? Boyun kavurma mı görelim? <laughs> Arkadaşlar koyun dediniz ya hani. Şimdi koyunlar otluyorlar, tamam mı? Hayal edin. Yeşillik var. Sonra koyunların başında böyle değnekle biri gidiyor. Kim gidiyor? <laughs>
Çoban.
Evet, sonrası.
Kavurma.
Çoban kavurma mı görelim? <laughs> Demek ki hiç yemediniz arkadaşlar.
Koçun kavurma diyecektim.
Sizin için görselimiz geldi.
Koçun kavurma.
<laughs> Görselimiz geldi. Hiç tatmadınız mı? Yok mu?
Yok. Aa.
Anneler yapar mıyız evde acaba? Bugün bir yapar mıyız acaba? Yaparız diye düşünüyorum. Anneler söz verdi. Bu akşam yapacaklar siz arkadaşlar. Tatmış olacaksınız. Alya ile devam ediyoruz.
Bursa'nın B'si.
Bursa'nın B'si yüz yirmi puan değerinde ve giyimden geliyor sorumuz. Koşu, yürüyüş veya antrenman gibi fiziksel aktivitelerde kullanılan bir giyecektir. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması ne olabilir? Koşu, yürüyüş, antrenman.
Buldum ama söyleyebilir miyim ilk?
Tabii ben en sevdiğim ekip çalışması, hadi.
Takımçı.
Bence iyi ki spor.
Evet.
<laughs> Evet, sonrası.
Ha.
Tamam, düşünelim o zaman. Spora giderken biz acaba ne giyeriz? Spora giderken ne giyeriz? Bir hayal edin üstünüzde. Ben böyle hayal etmeyi seviyorum. Şimdi spora gidiyorsunuz. Hepiniz spor yapıyorsunuz biliyorum.
Biliyorum ama uymuyor.
Hani voleybola giderken falan ne giyiyorsun? Ne oluyor? Hı?
Mi? B ile hiç aklıma gelmedi.
Evet. Şimdi arkadaşlar düşünelim.
Forma falan da oluyor.
Üstümüze giydik eşofmanımızı, değil mi? Taytımızı giydik, tişörtümüzü de giydik. Ne kaldı eksik? Ne kaldı?
Hırka.
Heh, ne kaldı başka? Nasıl yürürüz biz? Ne?
Spor ayakkabısı.
Spor ayakkabısı mı acaba doğru cevabımız? Ossa şahanesiniz. Bak çok kutu da açtırmadık. Puanımız da bizde kaldı. yüz yirmi puan. Eren'le devam ediyoruz.
Diyarbakır'ın D'si.
Diyarbakır'ın D'si doksan puan değerinde ve atasözlerinden geliyor Eren'cim. Emeksiz kazanılan şeyler kolay kaybedilir anlamındaki atasözüdür. Nokta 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 huya gider. Süremiz başladı. Ne olabilir? Hadi düşünelim. Ben bir kutu açacağım. Açalım bir kutu. Nokta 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 huya gider derler.
Uy deyince kötü anlama bir şey geliyor.
Huya gider. Hadi bakalım. Açalım bir kutu daha. Bir kutu daha açalım. Eren?
Huydan gülen huya gider.
Huydan gülen huya gider mi görelim? <laughs> Olmadı. Alya?
Huydan gelen huya gider.
<laughs> Huydan gelen huya gider mi görelim? Huy değil de oraya bir ikiye başka bir harf düşünsek mi acaba? <laughs> Eren?
Haydan gelen huya gider.
Haydan gelen huya gider mi?
Evet, haydan
Doğru cevabımız evet diyor İpek. Görelim.
diyecektim.
<laughs>
Ya bastım.
Ya basacaktım ya.
Eren bastım.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. İkinci turumuzda da kaldı sadece dört sorumuz. Ben şimdi hemen bir kumbaraya gidiyorum. Kumbaramızda kaç puan birikti? Kumbaramızda bin üç yüz on puan birikmiş arkadaşlar ve hedefimiz için kalan puansa bin yüz doksan. Bravo! İpek için gelsin harf tablomuz.
Kalemin K'si.
Kalenin K'si doksan puan değerinde ve insan vücudundan geliyor sorumuz. Havanın akciğerlere girip çıkmasını sağlayan gırtlakla bronşlar arasındaki organdır. Süremiz başladı.
Havanın acı. Nefes buluyor.
İkincisini buldum.
Hadi o zaman ekip çalışması söyle.
Borusu.
Soluk borusu.
Borusu İpek'ten geldi.
Ha.
Soluk Eren'den geldi. Eren ve İpek'in ortak çalışmasıyla kumbaramıza doksan puan ekler miyiz? Harikasınız. Çok güzel olmuyor mu arkadaşlar bu ekip çalışması?
Evet.
Benim en çok sevdiğim şey bu ekip çalışması, biliyor musunuz?
Nefes borusu diyecek.
Bireysel değiliz, ekip olarak burada bir şeyleri başarmaya çalışıyoruz. O yüzden benim için çok kıymetli. Sizi tekrar alkışlıyorum. <laughs> Enes için gelsin harf tablomuz.
Irak'ın I'sı.
İran'ın seksen puan değerinde ve doğal ürünlerden geliyor sorumuz. Çekirdekli bir yiyeceğin tanelerinden çıkarılan bitkisel üründür. Süremiz başladı. Çekirdekli bir yiyecek.
Zeytinyağı.
Hızlı bir cevap geldi. Emin misin?
Eminim.
Enes cevabından çok emin. seksen puanı kumbaramıza ekler mi görelim? Harikasın. <laughs> Arkadaşlar kaldı iki soru. Hazır mıyız?
Evet.
Ve iki harf Alya için gelsin harf tablomuz.
Rize'nin R'si.
Rize'nin R'si doksan puan değerinde ve araç gereçlerden geliyor sorumuz. İki parçayı birleştirmek için kullanılan sıvı ya da katı haldeki maddedir. Süremiz başladı.
Yapıştırıcı o. Yapıştırıcı.
<laughs>
Yapıştırıcı.
Bence de çok eminsin cevabından ama görelim cevap doğru mu? Harikasınız. Süper gidiyorsunuz arkadaşlar. İkinci turumuz için son harfimiz Eren'i geliyor.
Uçağın U'su.
Uçağın U'su yüz on puan değerinde ve müzikten gelecek sorumuz. Bir de şu rüya gerçek olsa sözleriyle devam eden şarkıdır. Neler nokta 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 nokta. Süremiz başladı. Bir de şu rüya gerçek olsa. Hadi ekip çalışması derken herkesin eller bir butona gitti. Alya ile Enes.
Neler oluyor, neler oluyor hayatta?
Neler oluyor hayatta mı doğru cevabımız? O zaman cevap doğru. Bildin. Böyle butona da gittin, heyecanla cevap vermek istedin.
Evet.
Ben şimdi bu şarkıyı bekliyorum senden. Nasıl? Alya sende de var sanki.
Hı?
Ben de onu diyecektim.
Bende var sanki. Bu şarkı nasıldı?
Neler oluyor
Neler oluyor hayatta?
Sadece ismini hatırladım.
Bir de şu rüya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca.
Bir de şuraya gerçek olsa olsa
Her şey yine aynı kalsa, beni unuttu sanmıştım. İşte baktım ki işte orada, orada. Anladım ki çok anladım ki çok yanılmışım.
Uyanınca
Beni seviyormuş oysa, onun sesi ta kendisi geri gelmiş demek. Sensiz diyor yaşanmıyor, aşk bu olsa gerek. Karanlıkta sokaklarda elinde bir çiçek. Beni arıyor, beni soruyor, hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor hayatta. Teşekkürler. <laughs> Şahanesiniz arkadaşlar. İkinci turumuz da bence böyle şarkılarla çok güzel şekilde bitti.
Evet.
Şimdi ben bir tahminleri alıyorum. Kumbaramızda kaç puan birikti İpek'ciğim?
bin dört yüz elli olmuştur.
bin dört yüz elli olmuştur diyor İpek. Enes?
bin altı yüz.
bin altı yüz. Alya?
bin sekiz yüz.
Eren?
bin dört yüz seksen.
Görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikmiş?
Biraz abarttım ben.
bin altı yüz seksen puanımız var. Enes'cim çok yaklaştın ve hedefimize kalan puansa sekiz yüz yirmi.
Çok az kalmış.
Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Finalde kaç soru bilirsek ödül bizim?
beş.
beş soru bilirsek ödül bizim. Alkışlıyorum sizi ve nereye gidiyoruz?
Final turuna.
Ay efendim bir dakika.
Final turuna.
Finale gidiyoruz. <laughs>